Evet arkadaşlar, bugün size Camtasia 8 nasıl tecsmith yazısını kaldırmayı göstereceğim. Çoğu kişinin sorunudur bu. Misal adam alıyor, açıyor, yani Camtasia'yı kullanıyor. Fakat tam video çekerken istemediği şey çıkıyor karşısına. Video çektikten sonra, her şeyi kaydettikten sonra videonun üstünde tecsmith yazısı. Tabii insan sinirlendiriyor çünkü ben de yaşadım daha önce. Şu an size onun sorununu öğreteceğim arkadaşlar. İlk başta şu linke giriyorsunuz ki ben size altta linki vereceğim. Şu linki altta linkini vermiş olacağım size. İndiriyorsunuz. Ben indirmeyeceğim. Ben de indirildiği için. Sonra arkadaşlar zaten oynayınca siz bazıları burada, tabi herkesin Windows farklı olduğu için şu geliyor karşınıza, ona basıyorsunuz. Keygen Crack'i basıyorsunuz. Şuna basıyorsunuz ve oluyor. Bende zaten olduğu için olmadı. Bu kadar arkadaşlar. Bir sorunuz olursa alttan yazın, size linki atıyorum. Abone olup beğenirseniz daha iyi videolarla karşınızda olacağız. İyi akşamlar arkadaşlar. Herkese iyi günler.